Kucho süper sıradan köpek, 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 Kucho.
Festival zamanı.
Bugün festival günü. Ne mi giyeceğim? Daha karar vermedim. Hangisini giysem acaba? Bunu mu? Bunu mu? Ah, bunu giyeceğim. Hemen üzerimi değiştirip geliyorum. <laughs> Yakıştı değil mi?
Yavaş yavaş.
Yazmıyorum arkadaş, yazmıyorum. Sanki herkes bu şarkıyı bekliyor.
Dünya nefesini tuttu. Keday'ın bu akşam söyleyeceği yeni şarkısını bekliyor.
Bütün planlarımı iptal ettim. Bugün Keday yeni şarkısını söyleyecek. Burada heyecan dorukta. Keday'ın yeni şarkısını bekliyoruz.
Bir yıldır bu anı bekliyoruz. Duydukları ilk şey Keday'ın şarkısı olsun diye bekliyoruz.
Vay arkadaş.
Akşam festival var. Kötülük yapmamız lazım.
Bu hafta kaç kötülük yaptık? 2. Yeter.
Kargo!
Haftada yalnızca iki kötülük ha? Nesiniz siz? Barış elçisi falan mı? Kuçum bile sizden daha fazla kötülük yapmıştır.
Biz elimizden geleni yaptık.
Biz elimizden geleni yaptık. Tat yetmez. Daha fazlasını yapmalısınız. Size getirdiğim nifak tohumunu ekin ve meyvesini onlara bir şekilde yedirin. Nifak meyvesini yiyenlerin arası bozulur, birbirine kötü davranır.
İyi de bu meyveyi nasıl yedireceğiz onlara?
Benim bir fikrim var.
Ne haber Keday? Şarkın hazır mı?
Hallediyorum. Sen gösteriye yeterince hazırlandın mı?
Hazırlanmak mı? <laughs> Ben bu gösteri için doğmuşum adamım. Asıl mahalle bu gösteriye hazır mı?
Kim yardım edecek senin gösterine?
Kargi, sana kim yardım edecek?
Cici.
Bana da Kucho yardım edecek.
Bana da Oli.
Vay be, siz ve yardım etmek ha? Şaşırttınız beni.
Sonuçta bugün festival günü. Herkes birbirine yardım eder.
Bu elmalı smoothie'leri biz versek içine kötülük yapan bir meyve koyduğumuzdan şüphelenip içmezler. O yüzden sen götür, bizim gönderdiğimizi sakın söyleme.
Aferin size çocuklar, aferin. Sizinle gurur duyuyorum. Çocuklar, akşamki gösteri için size güç versin diye elma suyu getirdim.
Ya Boncuk dayı çok iyisin. Teşekkür ederiz.
<laughs> İstanbul Sokak Hayvanları Derneği Başkanı Keday'ın bunu içeceğini düşünmüyorsun değil mi?
Sen bilirsin. Hadi size afiyet olsun. Akşam için bol şans.
Akşam benden sonra ilk kim çıkacak sahneye?
Ben tabii ki. Bunların beş para etmez gösterilerini ilk çıkaracak değiliz.
Gösteri diye karnını doyuran köpeğe de bak. Benim sihirbazlık gösterime beş para etmez diyor. İlk ben çıkacağım.
Dinleyin, dinleyin. La Fontaine'den masallar. Ben bu gösteriye 10 aydır hazırlanıyorum.
Bırakın kavgayı. En yaşlınız benim. Benim ilk çıkmam lazım. Bari yaşıma saygınız olsun.
Ha? Ne oluyor? Siz de biraz Keday'ın mekanına saygı duyun ve gidip başka yerde kavga edin. Salaş Riki?
Evet, benim.
Merhaba, ben Keday. Zor durumda kalırsam senden tavsiye alabileceğimi söylemiştin.
Evet, bu sözü senden başkasına veremezdim zaten dostum.
Akşam sahnem var ve ben henüz şarkımı yazamadım.
Anladım. Sanatçı tıkanması yaşıyorsun.
Ne yapmalıyım?
Ben böyle durumlarda arkadaşlarımı hep gözlemlerim. Onlardan yola çıkarım. Unutma, arkadaşlarının sana, senin de onlara ihtiyacın var. Müziğin iyileştirici gücünü de asla yabana atma.
Teşekkürler Salaş Riki.
<laughs>
O yaşlı karga yardım etmediği için süreyi tutturamıyorum. Ne demişler? Kılavuzu kargi olanın maması ziyan olurmuş. Git ve Kargi'nin gizli sığınağının açık adresini duvarlara yaz. Herkes bilsin. İçimden bir ses diyor ki git o Kargi'nin gizli sığınağının adresini duvarlara yaz. Ne bakıyorsun? Başarısızlığımı mı seyrediyorsun ha?
Olmadı işte olmadı. Oli sözünde durmadığı için gösterim çöp oldu. Öyle bir proje yapacağım ki Oli'yi kibrit kutusuna sığacak kadar küçülteceğim. Ondan sonra ancak karıncalarla yarışır.
Of! Hep Cici ile hazırlandığım için tek başıma yapamıyorum. Tek başıma hazırlansam yapardım. O şapşal kuşun o şapşal tokalarını alıp bütün mahallenin kuşlarına dağıtmazsam bana da öyle demesinler.
Çekmeceden aldığın görünüyor yalnız.
Görünmeyecekti. Eğer o Kuço denen şapşal köpüş yardım etseydi görünmeyecekti. Aslında Kuço uyurken gizlice fındığı alacaksın. Gideceksin Kargi'nin kopyalama cihazıyla fındığın sahtesini yapacaksın. Götüreceksin sahtesini Köksal'a vereceksin. Bu elindeyken Kuço'ya istediğini yaptırabilirsin diyeceksin. Sonra Köksal sahte fındıkla ofisi ele geçirecek. Sonra Kuço fındığın sahte olduğunu anlayınca gerçek fındığı Kösto'ya vereceksin. Kösto gerçek fındık karşılığında bahçeye geçecek. Kuço sokaklarda yatacak. Ama neyse ki ben bunu yapacak bir kuş değilim. Daha kötüsünü yapacak bir kuşum.
Bunlara ne oldu böyle? İçlerinde kofi kaçmış gibi.
Hı?
O smoothie'lerde kesin bir şey vardı. Boncuk dayı, o içecekleri sana kim verdi?
Kofiler size bir faydaları dokunsun istedi ama utanıp size söylememi istemediler.
Kofiler ya, tahmin etmeliydim.
Nifak tohumu işe yaradı mı?
Yaramaz olur mu?
O ağaçtan çıkan meyveler onları mahvetti.
Biliyordum.
Müziğin iyileştirici gücünü yabana atma. Müziğin iyileştirici gücünü yabana atma.
Evet.
Birinci Geleneksel Sokak Festivali.
Demek buradasın verdiği sözde durmayan hain köpüş.
Ha, benim yerim burası. Ama yaşıtları torun severken sahne sırası için kavga eden karganın yeri burası mı bilemiyorum. Ha.
Tam da burası. Seni gördüğüme sevindim koşarak hayattaki bütün sorunların üstesinden gelebileceğini düşünen kibirli köpek.
Oo, kimleri görüyorum. Tokalarından başka hiçbir şeye değer vermeyen kuş da buradaymış.
Ve işte bir yıl boyunca beklediğimiz an geldi. Birinci geleneksel sokak festivali başlıyor. Tabii ki ilk olarak karşınızda Keday ve yeni şarkısı.
Miu miu. Keday. Hadi vah. Hep iyi ol, hep iyi kal. Zor biliyorum olsun kal. Fısıldıyor hep kulaklara. Kötü gelen sesten kaç. Dostlar biz dostuz. Bu yolda beraber koştuk. Bırakmadık kimseyi arkada. Düştüysek olsun. Kalkarız hep birden. Oli cici sana küsmez. Kargı sen işinde iyisin. İyiler seni dinler. Ha ne oldu? Oyununu bozdum. Dostlarımın yanındayım. Ahbap ellerini tuttum. Ha ne oldu? Bizde yok hiç korku. Yok yok. Sevgi dolu kalbimizde ya işleyemez ordu. Asla.
Şimdi daha iyi misiniz? <laughs>
3 saniyede 10 kilo yaş mama yemiş kadar mutluyum şu an. Ne oldu bana öyle?
Üzerimden bir tonluk halter kalkmış kadar rahatladım.
Birbirinize kötü davranmanızın sebebi Kofilerin içeceklerinize karıştırdığı bir kötülük meyvesiydi.
Ve şimdi karşınızda Kucho, Oli, Kargi ve Cici. Durun durun, bir de sürprizimiz var. Karşınızda yeni şarkısı ve Kuzi.
Yo, yo. Kofi aslında kötü birine benziyor. Ama oyuncağına sarılmadan uyuyamıyor. Body'ye bakarsanız o ne kötü dersiniz ama kuşları beslediğini bilmezsiniz. Gel buraya Kuzi. Bitti. Kuzi.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmadınız değil mi? Unutmayın ha. Harika maceraları kaçırmamak için bildirimleri de açın. Bir de beğenin. Bir de arkadaşlarınızla paylaşın. Uuu ne havalı köpek deyin. Bir de takip edin. Ha, söylemiş miydim onu? Ha, harika maceralarda görüşürüz. Beğenin dedim değil mi?